Buna geliyorum. Bu da bir adrenalin delisi.
M P üç de iyiymiş. Hiç duymamıştım bunu.
Şöyle söyleyeyim bak, gördüğün üzere bu ayakta durmuyor şu an bu araç.
Hı hı.
Şimdi sen bindiğinde de onu anlatacağım.
Bu eski modellerde de vardı galiba, değil mi?
Evet, evet. Dingil kitlem var. Şuradan da görüldüğü üzere sen binince bunu devre dışı edeceğiz.
Hı hı.
Uzun kısamız ve aynı zamanda selektörümüz burada. Cruise kontrolümüz de burada.
Hı hı.
Yolda giderken sola doğru çektiğimde aynı mantık.
Aprilia ile aynı mantık sanırım. Kumanda aynı gibi geldi.
Aynen öyle. Buradan tripleri, güç modlarını ayarlayabiliyoruz. A, B, C. Ben güç modlarını ayarladım. C'de en kısıtta, A'da en güçlü de.
Tamam.
Harici olarak sinyallerimiz yine burada. Kornamız, dörtlümüz, key switch'imiz, dingil kitleme.
Hı hı.
Burada elektronik camımız var. Yukarı aşağı oynatabiliyoruz. Şu en arkada elci kısıtlamamız var.
Gerek yok.
Şurada. Burada da mod düğmemiz var. Şu an spor modda, şu an eco modda. T C S hep aktif pozisyonda.
Tamam.
Cruise kontrolümüz burada. Bastığımız zaman sabitliyor.
Hı hı.
Harici olarak sinyallerimiz, kornamız, el frenimiz.
El freni.
Hemen sağ tarafa geliyorum. Burada key switch'imiz var. Buradan da noodle ekran, yani haritayı yansıtabildiğimiz ekran. Artı olarak bir de triplere geçebildiğimiz bir ekran mevcut. Şöyle göstereyim. Görüldüğü üzere.
Hı hı.
Buradan da triplere geçiyoruz.
Anladım. Bunlar ne?
Dolu dolu ya, çok güzel.
Koltuk açma, ondan sonra benzin açma. Buradan tekrar triplere geliyoruz. Bu da kilit.
Böyle altıyor mu geri?
Ne diye geçiyordu bu?
Açılıyor. Bu A K beş yüz elli.
A K beş yüz elli. Güzel.
Bu gayet keyifli bir araç. Birazdan yola çıktığında anlayacaksın. Şimdi M P üçü anlatayım sana istersen. Gel sağıma. Dingil kitleme şu oluyor. Mesela aracı bir yere park ettik. Hemen orta ayağı almamız veya yana almamız gerekiyor.
Hı hı.
Bunu da direkt ne yapıyoruz? Devre, devre dışı deaktif hale getiriyoruz.
Hı hı.
Motosiklet kendini olduğu yerde kilitliyor freni de çekince. Aynı zamanda ileri geri vitesimiz de mevcut.
Oo, o da güzel.
Geri geri dingil kilitliyken gidebiliyor.
Hı hı.
Ama ön ön gidemiyor. Buyurun sen. A S R'yi de aktif hale getirdim ben.
El freni mi oluyor bu?
Evet, sen ayaklarını yere indir, ben devre dışı bırakacağım.
Tamam.
Gördüğün üzere marş veriyorum.
Evet.
Araç yapabiliyorsun.
Işıklarda falan yapıyor musun onu mesela?
Şu an geri viteste mesela.
Hı hı.
Hemen basit bir örnekle göstereyim.
Hı hı. Evet.
Görüldüğü üzere. Çok da torklu hemen çeker.
Aynen.
Tekrar ileriye aldım. Geri görüş kamerası da var, fark ettim.
Evet evet, çok güzel. İlk kez gördüm motorda.
Benim televizyonda bu kadar özellik yok.
<laughs> Şimdi gene şeyden yapacağız o zaman, buradan.
Telefonda da yok. Aynen. Ama geri geri giderken şöyle dingili kitle istersen gidonu düz tutalım.
Hı hı.
Şimdi geri geri motosiklet kendini düşürmeden gidebilir.
Hı hı.
Kaldır ayaklarını, korkma, kaldır. Bas marş tuşuna.
Marş mı?
Aynen. Frenleri bırak, marş tuşuna bas. Bas bas bas, korkma.
Ha, öyle gidiyor direkt.
Ama el frenini indirmemiz lazım onun için.
Hah, aynen, tamam.
Ama çok da şey yapma, hızlanma geri geri giderken.
Çıkar.
Ya çıkmaz da hani sonuçta
Ya dengesi gider yani. Hı hı.
kısa olduğu için sallanır.
İlginç bir şey ya.
Ama çok keyifli değil mi?
Çok keyifli. İlk kez kullanıyorum. Üç teker benim tanıdığım da var. Bayağı eski model ama.
Evet.
Piaggio'nun. Ondan duyuyordum hep de. Çok güzel.
Gaz verdiğin an boşa düşüyor zaten.
Ha şey bırakıyor direkt.
Tabii tabii bırakıyor. Gördüğün.
Ha güzel. Peki bir dolanalım bakalım. Görüşürüz. Takip ederim yine. Sol kumanda bizim Aprilia ile aynı R S altı yüz altmışta. Piaggio M P üç. Güzelmiş bu da. Ya beni scooter'cı yapacaksınız ya. Başka bir dünya ya. Gerçekten seviyorum bunları. Şu an üç tekerle ilgili herhangi bir hissiyatım yok. Yani giderken normal hissediyorsunuz, aynı hissediyorsunuz. O dingil kitleme olayını çok sevdim. Baksana abi ne güzel bir şey ya. Aa. Üç tekerle düşünen arkadaşlarımın hepsine izleteceğim bu videoyu. Ben buraya ara ara gelirim ya. Vallahi çok güzel. Geri görüş kameralı motor mu olur ya? Sen nesin böyle? Gerçekten kendilerine teşekkür ediyorum. Böyle testlere bayılıyorum ya. Ne güzel test hocam. Evet. Ben biraz böyle durayım. Abi harika bir şey ya. El freni. Mercedes gibi oraya koymuşlar. Aa ben bunu çok sevdim. Devam. Hop. Bir alışmak lazım. <laughs> Dingil kilidini kendi açınca. Aa gücü de güzel. Sıkmıyor. Ben bununla tatlı tatlı dolanırım, hiç sıkılmam ya. Çok güzel. Navigasyon da mı varmış? Ya ekranda falan bir sürü menü var. Baya güzel. Aynaları çok güzel bunda. Sele bir tık daha sert az önce sürdüklerimize göre. Rahatsız ediyor mu etmiyor. Arka sele gene yüksek olduğu için totoyu dayı, dayıyorsunuz. Belinizi dayıyorsunuz. Rahat hissettiriyor da. Ya şu ön iki tekerden nasıl hissettirir diye düşünüyordum. Yani güven veriyor insana böyle bir farklı. Önde bir fazlalık gibi hissetmiyorsunuz kesinlikle. Baksana ne güzel. Hop arkası attı yani ama ön ne kadar güven veriyor. Arkası yan verdi resmen. Harun'un kullandığı da bu arada arka stop güzelmiş.
İtalyanları ben beğeniyorum ya. Tasarımları da çok güzel zaten. Baksana ne kadar şık duruyor. Sanki aynalar falan böyle racingmiş gibi öndeki motor. Farklı bir duruşu var ya. Böyle oturaklı duruyor. Gerçekten beğendim. En çok neyi seviyorum biliyor musun? Honda'nın, Yamaha'nın ilgilenmediği, yüzünüze bakmadığı, motor getirmediği piyasada bunların böyle alternatifler sunması güzel. Umarım sayıları gittikçe artar. Benim motorumda da R S altı yüz altmışta da çok fazla e, olumsuz yorum da duyabiliyorsunuz. Ama çok bir önemi olmuyor açıkçası. Kullanınca görüyorsunuz. Tatlılığını diyeyim size. Bu da testi. Çok keyifli. Ön lambaları da güzelmiş ya, L E D. Tatlı duruyor. Yani scooter sevmiyorsanız maxi scooter deneyin. Daha büyüklüğüyle haşmetli haşmetli güzel hissettiriyor insana. Tatlı motorlar. Bununla da şu an çıkıp İstanbul'a kadar gidebilirim. <laughs> Başlangıç motorda olur gibi ya bunlar. Sürdüğümün üçü de yani hani scooter'da gaz tepkisi her zaman daha yumuşak olduğu için tatlı yani, güzel. Trafiği okumayı öğrene kadar alışabileceğiniz tatlı motorlar. Yani şuna baksana, gaz böyle hemen şey yapmıyor. üç tane sürüş modu var zaten. Şu an B'deyiz. A'da da sürsen keyif alıyorsun. C'de de sürsen keyif alıyorsun. Hani başlangıçta yumuşak sürmeyi seçeceksin. Mis gibi. Şöyle duralım. Beğendiniz mi?
Normalde ben T-Max'i kullanıyorum.
Hı hı.
T-Max biraz büyük geliyor şehir için.
Evet.
O yüzden biraz güzel bir şey yani.
Güzel. Vespa'yı arkadan görmüş oldunuz. Çok tatlı duruyor da. Alacaksınız eşinizi, sevgilinizi, işte böyle tatlı tatlı gezeceksiniz.
Geçiyor musun buna? Buna geçiyor musun? Evet, çok tatlı ya.
O da güzel gidiyor. Şu kavşaktan kalktığında yanladı biraz.
Yol boyu seni izledim, çok seksi duruyor. Arkadan da güzel, önden de güzel.
Gidiyor.
Ha.